AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hasan Uzun beldelerde partililerle bir araya gelerek istişarelerde bulundu. Uzun iftarını da deprem sonrası Elazığ'a gelen depremzedelerle birlikte açtı. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hasan Uzun temayül çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Uzun, Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya ile bir araya geldi. Hasan Uzun daha sonra Yazıkonak Belde Teşkilatı'nda partililerle bir araya geldi. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Hasan Uzun belde ziyaretlerine yurtbaşıyla devam etti. Belediye Başkanı Yasin Yılmaz'la gerçekleştirilen ziyaretlerin ardından Mollakendi Belediyesi'ne geçildi. Ziyaretlerinden memnun kaldığını belirten Hasan Uzun çalışmalarının devam edeceğini söyledi. Öte yandan AK Parti Milletvekili aday adayı Hasan Uzun ilk iftarını depremzedelerle açtı. Harput İlim ve İhtisas Eğitim Merkezi Müdürü Turgut Tunç düzenlenen iftar yemeğinde Hasan Uzun'a eşlik etti. Uzun iftar öncesinde konuşmasında sizler bizim kardeşimizsiniz. Size ne gerekiyorsa yardımcı olmak için buradayım. Ramazan ayının ilk iftarını sizinle birlikte yapmak benim için fazlasıyla değerli. Siz değerli kardeşlerimin ve tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'inin hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi.